Herkese merhaba. Bugün yine benim de çok sevdiğim tür olan fantastik Kore dizilerinden bahsedeceğim. Dizilere geçmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Benim gibi Kore dizisi, Kore filmi izleyenler, K-pop dinleyenler bunları paylaşacak, anlatacak etraflarında insan bulmakta zorlanıyor. Ben de bu kanalı, yani aslında kanalımızı benim gibi aynı şeyleri izlemekten ve dinlemekten keyif alan insanlarla buluşmak ve bir aile olabilmek için açtım. Sizin karşınıza da kısa ve ezbere bir şekilde bu dizinin, filmin hikayesi budur, şunu anlatıyor şeklinde çıkmak istemiyorum. Çünkü zaten arama motorlarına o dizinin ve filmin ismini yazdığımız zaman bize kısa bir özet sunuyor. O yüzden ben burada kendi düşüncelerimi, yorumlarımı, beğendiğim, beğenmediğim ya da çok fazla sevdiğim yönlerini paylaşmaya çalışıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Videolarımı izleyen, beğenen, yorum yapan, abone olan herkese çok teşekkür ederim. Bu arada abone olmadan da izleyenler çok fazla. E, onlara da teşekkür ederim. Bir güzellik yapıp bu küçük ailemize katılırsanız, abone olursanız, ailemizi büyütürsek çok mutlu olurum. Neyse, çok fazla uzattım bu sefer. Hemen dizilerimize geçelim. İlk dizimiz Goblin, on altı bölümden oluşuyor. iki bin on altı yılı yapımı. Sonunda bu diziyi öneri listeme alabildim. Eğer önceki videolarımı izlediyseniz mutlaka bu dizinin bir şekilde videolarda adı geçti. Sürekli olarak bu diziden bahsettim. Dizimizde başroldeki erkek karakterimiz Kim Shin, Koryo Hanedanlığı'nın ordusunda görevli, çok güçlü ve çok saygın, yüksek rütbeli bir askerdir. O dönemin genç kralı tarafından hain ilan edilip ölüme mahkum ediliyor ve kendi kılıcıyla öldürülüyor. Ölümünden yıllar sonra Tanrı tarafından sonsuza kadar ölümsüz kalması için de lanetleniyor. Ülkesini korumak için öldürdüğü askerlerin cezası olarak da dokuz yüz yıldan fazladır sevdiği herkesin ölümüne şahit oluyor ve bunun acısına katlanmak zorunda kalıyor. Bu durum onu çok fazla üzdüğü için en büyük hayali bu laneti, yani bu ölümsüzlüğü ortadan kaldırmak. Bu laneti ortadan kaldırmak için de insan formunda bir goblinle evlenmesi gerekiyor. Bu ölümlü gelin goblinimizin göğüs kafesine saplanmış kılıcı tek görebilecek ve kılıcı çekip goblinimizin hayatına son verebilecek tek kişidir. Başroldeki kadın karakterimiz de ölüleri görebilme yeteneğine sahip ve çok zor bir hayatı olan ama buna rağmen iyimser, pozitif, neşeli olan on dokuz yaşında lise son sınıf öğrencisidir. Başroldeki diğer erkek karakterimiz de bir ölüm meleğidir ve goblinimizin yeğeninden onun evini kiralıyor ve bundan sonra da goblinle birlikte aynı çatı altında yaşamaya başlıyor. Başroldeki diğer kadın karakterimiz de lise öğrencimizin çalıştığı tavuk restoranının sahibidir ve hem ölüm meleği hem de goblinle geçmişten gelen bir bağı vardır. Goblinimiz ve başroldeki kadın karakterimizin karşılaşmasıyla birlikte hikayemiz ilerliyor. Oyuncu kadrosu mükemmel olan bir dizi.
Ve tüm karakterlerin arasındaki uyum da çok güzeldi. Özellikle Goblin'i canlandıran oyuncu Gong Yoo muhteşemdi. Benim gibi antika Kore drama severler onu çok iyi tanır. Kore'nin en yüksek ücretli aktörlerinden biri ve tüm zamanların en popüler oyuncusu ve gerçekten bu sektörün prensi. Çok az dizi ve filmlerde rol alıyor. Çok seçici olmasıyla ünlenmiş bir aktör. Genellikle ya çok kaliteli ya da sosyal mesaj içeren yapımlarda yer alıyor. Bu dizide de başkası herhalde Goblin'i bu kadar güzel canlandıramazdı. Yani ondan başkası bu dizide olamazdı herhalde. Gerçekten o tatlı, şapşal aşık halleri, Goblin'ken o sert ve karizmatik tavırları, ölüm meleğiyle olan o aynı çatı altında yaşadıkları için tabii ki sürekli olarak atışmaları ve daha sonra kardeşliğe dönüşen o arkadaşlıkları. Kısacası bu dizideki oyunculuğu mükemmeldi. Onu izlemek çok keyifliydi. Kendimi yine belli etmişimdir. Onu gerçekten çok seviyorum. İlk göz ağrım diyebilirim. Çünkü onun dizisiyle ben bu Kore dizilerini izlemeye başladım. O yüzden ilk göz ağrım ve kendisini çok seviyorum. Bu dizinin en güzel detaylarından biri Goblin ve Ölüm Meleği arasındaki uyum. Gerçekten o gerçek hayattaki dostlukları diziye çok güzel yansımış. Bu dizi Kore dizilerinin başyapıtı olarak geçiyor. Bir diğeri de bana göre tabii ki Moon Lovers. O diziden de mutlaka bahsedeceğim zaten. Kurgusu, hikayesi, oyuncu kadrosunun yanında çekimler ve müzikler de muhteşemdi. Çekimlerin bir kısmı Kanada'da yapılmış. Dizinin masalsı ve sinematik bir havası vardı. Dizinin müzikleri de çok güzel. İsimlerini yazacağım, mutlaka dinleyin. Özellikle dizideki iki sahne, Goblin'imiz ve Ölüm Meleğimizin kadın karakterimizi kurtarmaya giderken boş bir yolda birlikte yan yana yürümeleri, Goblin'imiz ve kadın karakterimizin ilk karşılaşma anları klasikleşmiş sahnelerden. Bu sahneler Kore'de birçok show programına konu oluyor ve sürekli olarak parodileri yapılıyor. Uluslararası da en popüler diziler arasında yer alıyor Goblin. Hem güldüren, gerçekten çok güldüren hem de ağlatan bir diziydi. Bu fantastik türün içinde tatlı, komik, hüzünlü, romantik, yaşam ve ölümü anlatan bir hikaye var. Bu tarz diziler seviyorsanız ya da daha önce denk gelip sonra izlerim dediyseniz hiç beklemeyin, mutlaka izleyin. İkinci dizimiz Missing the Other Side. on iki bölümden oluşuyor. iki bin yirmi yılı yapımı. Dizi ölmüş insanların kayıp bedenleri bulunana kadar ruhlarının yaşadığı bir köyün hikayesini anlatıyor. Başroldeki erkek karakterimiz Kim Uk, annesi ortadan kaybolduktan sonra yetimhanede büyümüş bir dolandırıcıdır. Aslında vicdanlı bir dolandırıcıdır. İki arkadaşıyla birlikte insanların paralarını alan kötü adamları dolandırıp onlardan paraları geri alıyorlar ve onları eski sahiplerine geri veriyorlar ve oradan da bir komisyon alıyorlar. Bu şekilde geçiniyorlar. Başroldeki diğer erkek karakterimiz de geçmişte yaşadığı kötü bir olaydan dolayı yalnız ve herkesten uzakta yaşayan gizemli bir adamdır. Dolandırıcı olan başroldeki erkek karakterimiz bir gün bir kadının kaçırıldığına şahit oluyor. Onları durdurmaya çalışırken bu sefer o kaçıran adamlar bizim başroldeki erkek karakterimizin peşine düşüyor ve onu alıp ormana götürüyorlar. Bu sırada bir şekilde başroldeki erkek karakterimiz onların elinden kaçıyor ama kaçarken uçuruma düşüyor ve başroldeki diğer erkek karakterimizin evinde uyanıyor.
Eve dönmeye çalışırken görünmez bir portaldan geçiyor ve böylece kayıp insanların ruhlarının bir araya geldiği köye ulaşıyor. Bu köyü dış dünyadan kimse göremiyor ama başroldeki erkek karakterimiz bir sebepten dolayı bu köyü görebiliyor. Kısa bir sürede oradaki kayıp ruhlarla yakınlaşıyor ve başroldeki iki erkek karakterimiz birlikte bu köydeki insanların ölümlerinin gizemini çözerek kayıp bedenlerini bulmaya çalışıyor ve hikaye de buradan sonra ilerliyor. Hikaye ilerledikçe köyde yaşayan kayıp ruhların hayatlarını, başroldeki karakterlerimizin geçmişlerinde yaşadıkları acıları, gizemini koruyan sırların ortaya çıktığını, hayatlarının nasıl iç içe geçtiğini ve birbirleriyle olan bağlantılarını görüyoruz. Dizide çok tatlı ama bir o kadar da hüzünlü bir aşk hikayesi var. Bunun yanında e, özellikle başroldeki iki erkek karakterimizin atışmalarının olduğu sahnelerde mizah katan ayrıntılardan diziye. Tabi ayrıntı demişken köydeki kafenin sahibi Thomas'ı unutmamak gerekiyor. O gerçekten bu dizinin prensiydi. Kore-Japonya savaşı sırasında öldüğünde köye ilk gelen kişi. Ayrıca bu köye yeni gelenleri kafesinin kapısında gören ve onları ilk karşılayan kişi. Bu dizi iki bin yirminin bence en az bilinen ama en kaliteli yapımlarından biri. Dizi ruhlarla dolu bir köy, ölüleri görebilme, onlara yardım ederek ruhlarını huzura kavuşturma gibi hikayesiyle bana biraz Hotel Del Luna ve Black dizisini anımsattı. Ayrıca bu dizi bir O C N dizisi. Bir önceki videoda bahsetmiştim. O C N kanalında yayınlanan diziler çok kaliteli yapımlar oluyor. Benim favori dizilerimden bir tanesi oldu. Bu dizide insanı etkileyen sahnelerden biri de köydeki ruhların bedenleri bulunduğunda köye ve oradaki diğer kayıp ruhlara veda etmeleri, hikayelerinin kapanması ve köydeki hayatlarının son bulması anlarıydı. Gerçekten çok duygusaldı. Üzücü bir son diyemem ama çok gerçekçi bir sondu. Move to Heaven dizisi gibi hem güldüren hem ağlatan bir hikayesi var. Ben bu diziyi çok sevdim. Siz de mutlaka izleyin. Üçüncü ve son dizimiz Life on Mars. on altı bölümden oluşuyor. iki bin on sekiz yılı yapımı. Bu dizi aynı ismi taşıyan iki bin altı yılı yapımı İngiliz dizisinin Güney Kore uyarlaması. Dizide başroldeki erkek karakterimiz Han Tae-joo, insanlardan çok delillere güvenen, bilime inanan, her şeyi kurallarına uygun yapan, çok donuk, mesafeli, adli tıp dalında uzman bir dedektiftir. Savcı olan eski sevgilisini kaçıran seri katili yakalamaya çalışırken bir kaza geçiriyor ve otuz yıl öncesinde bin dokuz yüz seksen sekiz yılında uyanıyor. Kendi çocukluğunun geçtiği ve ailesiyle birlikte yaşadığı yerdeki polis karakolunda o zamanki koşullarda görev yapmakta olan çok tatlı bir polis ekibine dahil oluyor. Başroldeki diğer erkek karakterimiz kuralları çok önemsemeyen, davaları çözerken kanıtlarla değil içgüdüleriyle hareket eden, bu ekibin lideri olan bir dedektiftir.
Başroldeki kadın karakterimiz de çok hassas ve sakin, iyi bir dedektif olmak için çok çalışan, o zamanlar cinayet bürosunda suç profili uzmanı olmamasına rağmen olaylara bakışı, failleri araştırma yöntemiyle tam bir suç profil uzmanı şeklinde çalışan ekipteki tek kadın polistir. Başroldeki erkek karakterimiz ekiple birlikte birbirinden bağımsız birçok cinayet vakası çözüyor ve ayrıca bu ekip bir seri cinayet vakasıyla karşılaşıyor. Hikaye ilerledikçe başroldeki erkek karakterimiz bin dokuz yüz seksen sekiz yılında bu polis ekibiyle çözmeye çalıştığı seri cinayetlerin günümüzdeki seri cinayetlerle bağlantısı olduğunu, hatta bu cinayetlerin başlangıcını burada gördüğünü ve günümüze dönmek için de bu seri katili yakalaması gerektiğini düşünüyor. Başroldeki erkek karakterimizin polis ekibiyle uyumu çok güzeldi. Dedektifimizi canlandıran oyuncu Jung Kyung-ho bu dizide çok tatlıydı.
Başlarda kendisini soğuk ve kendini beğenmiş bulan bu ekibe yavaş yavaş uyum sağlamaya başlaması, ekiple ilişkisinin güzel bir dostluğa dönüşmesi, bir aile gibi olmaları, dizi boyunca bir kere bile güldüğünü görmediğimiz erkek karakterimizin dizinin son bölümünde kocaman gülümsemesini görmemiz bu dizinin güzel detaylarından. Ayrıca başroldeki kadın polisimizin dedektifimize olan önce platonik sonra karşılık gördüğü aşkı da çok güzeldi. Tam olarak aşk yaşadıklarını görmüyoruz ama birbirlerine olan tavırları, bakışları, diyalogları çok tatlıydı. Özellikle ekipteki tek kadın olmasından dolayı çok fazla değer verilmiyor. Ekipte sadece ayak işlerini yapıyor ve kahve yapmaktan başka bir görev verilmiyor. Ama başroldeki erkek karakterimiz ona dedektif olduğunu hatırlatıyor ve ona değer veriyor. Böylece kalbimizi fethediyor. Dizide seksenlere ait her şeyi görebiliyoruz ve seksenlerin Güney Kore'si ile ilgili her ayrıntı var bu dizide. Bu da diziyi daha gerçekçi yapıyor. Mesela o zamanlar Güney Kore'de D N A analizinin yapılamayıp Amerika'ya gönderilmesi, Güney Kore'de yapılan sivil savunma tatbikatı, gözaltındayken sorguların uygulanış şekli, kıyafetler, araçlar ve en tatlısı da sokaklarda sivrisinek ilacı aracının arkasından koşan çocuklar. Bu dizinin başroldeki erkek karakterimizin geçirdiği kazadan sonra komada olup olmadığı, otuz yıl öncesine giderek orada yaşadığı şeylerin bir rüya olup olmadığı veya gerçekten geçmişe yolculuk yapıp yapmadığını sorgulayan bir hikayesi var. Her bölümde farklı hikaye işlendiği ve bir yandan da seri katili yakalamaya çalıştıkları için sıkılmadan izliyorsunuz. Ben bu diziyi birçok defa izledim. Hatta yetmedi, burada O C N kanalının sayfasından canlı yayınlardan izledim. Dizinin son üç bölümü kalbinizi ısıtıyor gerçekten. Aynı zamanda dizinin mesajı da bu son üç bölümde saklı aslında. Gülümseyerek yaşadığınız yer sizin gerçekliğinizdir mesajını vermek istiyor dizi. Dizinin finali de bence olabilecek en güzel sondu. Ve son bölüm, son sahnede dizi yüzünüzde kocaman bir gülümsemeyle bırakıyor sizi. Hüzünlü bir son diyemem. Yani nereden baktığınıza bağlı aslında. Benim için duygusal ama bir o kadar da yüzümü gülümseten bir sondu. Belki başka türlü bitseydi bu diziyi bu kadar sevemezdim. Beklenmedik gerilim sahneleri olan, aynı zamanda eğlenceli, sevgi ve dostluğu anlatan, Zamanda yolculukla ilgili fantastik türde bir dizi. Bu tarz diziler seviyorsanız ve aynı zamanda bilinçaltı ve psikolojiye de ilgi duyuyorsanız mutlaka izleyin.
Umarım beğenmişsinizdir ve aralarından ilginizi çeken diziler olmuştur. Bana tavsiye etmek istediğiniz diziler varsa ya da bugün bahsettiğim diziler arasında izledikleriniz varsa her zaman söylediğim gibi aşağı yorum kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki video güncel Kore dizileriyle ilgili olacak. Çok merakla beklediğim bu ay gelecek olan diziler var. Ayrıca şu an birkaç bölümünü izlediğim güncel diziler de var. Onları da listeye ekleyip bir sonraki videoda bahsedeceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.